Evet arkadaşlar, Skibidi Tuvalet bölüm altmış beş geldi. Ne oluyor? Aa, bilim adamı Skibidi Tuvalet geldi. Boss Tuvalet de geldi. Kim bilir ne yapacaklar? Ve Speaker Titan ve Kamera Titan işbirliği yaparak gene geliyorlar. Nereye gidiyorlar lan? Ha, bi-, bilim adamı bi-, ay, bilim adamı Skibidi Tuvalet on-, onu bıraktı. Bakalım yenebilecekler mi? Çok güçlü. Bu kadar güçlü olmaması lazımdı. Oha, çok güçlü. Öl artık boss tuvalet. Ha, öl artık. Yes, ölüyor mu? Ölüyor mu? Öldü mü? Ölmemiş. Robotmuş arkadaşlar. Kamera Titan kaçsana. Kaç dedik sana ya. Kaçmadı, gitti öldü işte. Neredeyse ölecek gibi oldu. İnşallah yere bayılmaz.
Bak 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 ne yapıyor, bak bak. Bak bak. Lan bu ne ya?
Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Lütfen kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı, yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.